Herkese merhabalar. E-ticaret ve büyüme pazarlaması ile alakalı önemli bir konuyu konuşmak üzere bugün birlikteyiz. Yanımda Projesoft'un kurucusu, kurucu ortağı ve CEO'su Yüksel Eminoğlu var. Yüksel'le bugün B2B tarafta e-ticaretin yeni trendlerini ve mevcuttaki durumlarını konuşacağız. Kendisi zaten uzun yıllardır B2C ve B2B firmalara hizmet veren bir eticaret altyapısının hem teknik tarafında hem de satış tarafında Cumhur Zümrüt'le birlikte çok güzel zamanlar geçirdiler ve müşteri sayılarını arttırdılar. Bu sebepten dolayı Projesoft'un deneyimlerine çok önem veriyoruz ve kendisini bugün ağırlamak istedik. Şimdi ben sorularımla Yüksel'i birazcık sıkıştıracağım ama öncesinde kendisini ve firmasını tanıtması için söz hakkını Yüksel'e vermek istiyorum. Yüksel, hoş geldin.
Hoş bulduk Veli, teşekkür ederim. Adım Yüksel Eminoğlu, bilgisayar mühendisiyim. Projesoft'ta yıllardır, 2006 yılından beri projeleri yönetiyorum. ProjeSoft olarak da tek işimiz eticaret yazılımları geliştirmek. Biz işimizi tanımlarken aslında içinden para geçen yazılımlar geliştiriyoruz. Dolayısıyla B2C ile başladık. Şu anda B2C, B2B ve Pazaryeri entegrasyonları dahil tüm entegrasyonları uçtan uca firmalara çözüm sunan bir firmayız. Ve altyapı olarak da bu çözümlerimizi hızlı bir şekilde geliştirip özellikle pandemiden sonra gelişen eticaret ve online pazarda firmalara rekabetlerine yardımcı olacak yazılımlar geliştiren bir altyapı firmasıyız.
Harika. Peki ProjeSoft ne zaman kuruldu ve şu an kaç kişilik bir ekipten bahsediyoruz?
ProjeSoft 2006 yılında kuruldu. 2006 yılında sadece İstanbul'da kurulmuştuk. Şu ana baktığımız zaman e-ticaretin büyümesiyle beraber İstanbul ofisi, Malatya ofisi ve Gaziantep ofisi olmak üzere toplamda 50 kişinin üzerinde çalışanımız var. Burada hem yazılımları geliştiriyoruz hem de arka tarafta firmalara destek veriyoruz. Biliyorsunuz yeni süreçle beraber hani altyapılara insanlar hızlı adapte olamadıkları için özellikle eğitim tarafları çok önemli. Sadece altyapı geliştirmekle kalmıyoruz. İnsanlar için sizin de bildiğiniz gibi dijital stratejiler de geliştirerek satışları nasıl arttıracaklar bu konularda yardımcı oluyoruz.
Harika. Gördüğünüz üzere aslında ProjeSoft işini internete taşımak isteyen B2B ya da B2C fark etmez, her şirketin mutlaka yanına bir partner olarak almasını önerdiğimiz önemli bir şirket ve bu altyapı sağlayıcısı olan şirketin de bugün bütün detaylarını Yüksel Eminoğlu bize iletecek. Neler yapıyorlar? B2B tarafta özellikle trendler neler? 2022'de şu ana kadar geçen süre içerisinde B2B e-ticaretinde neler oldu? Ve aslında bunu sadece eticaret olarak mı değerlendirmemiz gerekiyor? Yoksa bu bir teknoloji kiti olmaya, teknoloji paketi olmaya mı başladı? Biraz bunları konuşacağız. Müsaadenle ben ilk sorumla başlamak istiyorum. Son zamanlarda bildiğin üzere aslında pandeminin etkisiyle birlikte kullanıcı davranışında ciddi bir değişiklik oldu. Tabii kullanıcı davranışı değişiklikleriyle birlikte şirketlerin özellikle B2C iş yapan, retail dediğimiz pazarda iş yapan şirketlerin de kar marjlarının ciddi düştüğünü gördük. Bu anlamda B2B ve B2C ayrımını düşünerekten bize yeni dönemde neler olacağından, mevcuttaki dinamiklerin nasıl değiştiğinden kısaca bahseder misin?
Tabii ki. Şimdi bu süreci öncelikle pandemiden öncesiyle başlamak gerekiyor. Neden pandemiden öncesiyle başlamak gerekiyor?
Pandemiden önce özellikle retail dediğimiz yani perakende satış çok daha önemliydi. AVM'lerden satış, mağazalardan veya sokaklardan satış vardı. Bu da tabii ki işi hızlı bir şekilde o tarafa geliştiriyordu. Pandemiyle beraber kapanmalar geldi biliyorsun. Kapanmalar geldikten sonra insanlar hızlı bir şekilde bu ihtiyaçlarını online'dan gidermeye başladılar. Fakat ilk aşamada bu kapanma olup firmalar daha bu süreçlere uymadıkları için o arada global ticarette büyük bir düşüş gerçekleşti ki bu rakamlara baktığınız zaman %20-25'lere kadar düşen bir rakamlar vardı ortada. 2019'dan önceki ve 2019'dan sonrasından bahsediyorum. 2019 ve 2020'de firmalar bunlara uyum sağlamaya başladılar ve firmalar bunlara uyum sağladıkça bütün operasyonlarını online'a taşımaya başladılar. Bütün operasyonlar online'a taşındıktan sonrası bu sefer ne oldu? Türkiye'nin herhangi bir yerindeki firma Türkiye'nin her yerine satış yapmaya başladı. Çünkü önceden biliyorsun perakende vardı senin de bahsettiğin gibi. Perakende de satış yaptığın yer neresi? Bir AVM'de hizmet ediyorsan AVM ve çevresine hizmet ediyorsun. Veya sokak bir mağazan varsa da o cadde ve o caddenin etrafındaki yerlere hizmet ediyorsun. Fakat iş online'a taşınmaya başladıktan sonrası Türkiye'nin neresinde olduğunun çok bir önemi yoktu. Sen ürünlerini kargoya veriyordun ve devam ediyordun. Şu anda da baktığımız zaman hani gerek pazar yerleri gerek e-ticaret tarafındaki büyük firmalara baktığımız zaman evet İstanbul operasyonlarının yine büyük bir kısmı gerçekleşiyor ama Anadolu'dan da çok büyük operasyonlar gerçekleşmeye başladı. Çünkü firmalar artık yerden bağımsız hareket ediyor. Şimdi bu perakende tarafı içinde. Gelelim toptan tarafına. Toptan tarafında şöyle bir gerçek vardı. Önceden biliyorsun pandemiden önce firmalar toptan tarafında satış yaparlarken satışçılarına veya plasiyerlerini gönderiyorlar ve bu plasiyerler üzerinden satış yapıyorlar. Pandemiyle beraber artık kimse ziyaret etmeleri bırakmaya başladı. Ziyaretler bıraktıktan sonra bu firmalara tekrar ürün satabilmek için bu sefer herkes B2B satışlara başladı. B2B satışlara başladığı zaman rakamları incelemeye başlıyoruz. İşte pandemiden önceki rakamlar anca 2021'in sonunda yakalandı. 2021'in sonunda 2020 ile 2021 arası global anlamda bahsediyorum. %25 bir ticarette büyüme gerçekleşti ve buradaki projeksiyona göre 28,5 trilyon dolarlık bir ciro gerçekleşti dünya genelinde. Bu %25'lik büyüme. Tabii bu büyümenin 2022'de küçülmesi öngörülüyor. Fakat büyüme hızı olarak baktığımız zaman pandemiden önceki rakamların yakalandığını görebiliyoruz. Pandemiden önceki rakamlar yakalandı fakat aynı yöntemlerle yakalanmadı. B2B altyapılarıyla yakalanmaya başladı. B2B altyapılarla bu yakalanmaya başladıktan sonra firmalar da şunu gördü. Bizim yatırım yapmamız gereken yer artık dijital altyapılar. Ki birazdan konuşacağımız konulardan birisi de bu olacak. Bu dijital altyapılar sayesinde sadece gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz yerler değil, bizim ürünümüze dünyada ve Türkiye'de ihtiyaç olan neresi varsa burada her yere satış yapabiliyoruz sistemine geldi. Bu da bizi hangi noktaya getirdi artık? Firmaların yatırım yapma durumları. Yatırım yapma durumları tamamen teknolojiyle alakalı olarak B2B ve bu sistemlerin tamamen dijital açılması oldu ki asıl konu da önümüzde zaten B2B ticarete geliyor.